3.
Bu oyun niye böyle sesler sağdan soldan geliyor birader? Ne yapıyorsun?
O ne lan amına koyayım?
Ya yeter am. Caner abi sen niye bu oyunu oynamıyorsun abi?
Ne oyunu lan?
Amın.
Lan Caner!
Ne oldu Caner abi öldü mü?
Sesim geliyor mu benim?
Caner öldürme amına koyayım. Geliyor geliyor.
Caner abi Q'ya bassana bir kere.
Selamünaleyküm.
Umut abi bak.
Ne oluyor lan? Bırakın lan beni ipneler. Bırakın lan beni.
YouTube'dan yayın açtım.
Vay.
Abi oturulmuyor oturulmuyor, çok sıcak. Yani yu.
Bu nasıl gözüküyor lan? YouTube'dan yayın açtım ha.
Aha stamina lan. Staminaları kullanayım bir dakika. Herkese bir stamina.
Malamina. Stamina.
O ne? Biri güçle bastı amına koyayım.
Orospu'nun biri işte. Kim olacak?
Eh, eh.
Orospu olsa beğenirsiniz. Çok kısa.
Dur yayını Diloş'a atayım.
Allah Allah Allah.
Diloş'u da izlesin.
Küfür ediyoruz oğlum. Ayıp olmasın sonra.
Ne olacak abi? Aa 2200.
Lan ödüm koptu lan Caner.
Caner abi o nasıl bir geliş amına koyayım ya.
O ne lan?
O ne lan?
Mala mina, stamina.
Ya o 2400'ü nasıl kırdın ya?
3700 çık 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 çık. Abi elleme, niye elliyorsun?
Bıraktım kırılıyordu aşağı.
Ananı sikeyim, ödüm koptu ya, bu ne? Gel buraya amına koydum. Ananı sikeyim!
Ha, kim kime koydu gördük. Şimdi bunu ileri doğru iteceksin böyle. Nerede araba? Ya senin karı gibi var ya bütün hayatındaki bütün karılar böyle ya.
Mala mina, stamina.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
O karıya çarpınca öldüğümüzü ben bilmiyordum amına koyayım.
Normalde ölmüyorduk da. Senin canın azdı herhalde. Dur bakayım Caner bizi bir görsün.
Ha, beni gördü.
Ben de gördü.
Almadı. Ne yapıyor amına koyayım? Aha, canavar arkasında sikecek.
<laughs> Göt korkusu böyle bir şey amına koyayım.
Ananı sikeyim, telefonu düşürdüm. Ne yapıyor? Aa, yamuldu amına koyayım canavar.
Mala mina, stamina.
<laughs>
Kalkacak amına koyayım. Benle canavara vursa olmuyor mu peki? Ananı sikeyim, kalktı.
Ananı sik.
Orospu çocuğu.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen deli misin lan, o adam olur mu? Malamina stamina.
Ne bu, kapıştığımız alana mı düşeceğiz?
Aa,
Evet.
yarrağı yedik. Gözüme kestirdim hemen bunu. Oo.
Ananı sikeyim ya.
Ya ben nasıl söylüyorum her seferinde ya.
Ben Umut abiye gelişine bir koydum amına koyayım beyzbol sopası.
Ben ta nereye gittim lan öyle?
Beni kandırma. İyi.
Hadi bu sefer 6. bölüme kadar gidiyoruz.
Hadi lan. Hardcore. İlk bölüm zaten çok kolay oluyor genelde.
Hı hı.
Canavar!
Şarap bingo.
Kanka burada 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 Caner.
Şarap şişesi vardır oğlum.
Arkanda.
Peki.
Abi arabayı nereye götürüyorsunuz?
Ben bunun böyle bir sik yiyeceğini biliyordum zaten.
Alo. Alo.
Lan o ne?
Amına kodumun. Tüp müsün, şarap mısın? Gel buraya.
Tuttum tuttum tuttum. Durmuyor ki yerinde. Ananı sikeyim.
Ana. <laughs>
Tamam bunun içinde bunun içinde karışma.
Tamam tamam okey. Gelişin Hasan'a bir koydu şarap. Mala mina tita mina.
<laughs>
Tabak 2700. Fena. Hop.
Hoppala.
Uuu.
Kırma bunu. A Umut abi yavaş, sen güç mü kullandın?
Yo.
Kaçın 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 kaçın.
Ne gördün?
Ananı sikeyim. Eğil eğil. Sakın havaya bakma. Şu gözlerine ya havaya bakınca siken var ya, ondan geldi. Yere bakarak kes. Aha. Ananı sikim, ne oluyor?
Bu ne lan böyle?
Has siktir.
Dur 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 yavaş.
7000.
70 lira. Ses ver ses.
Düşecek düşecek.
Düşmesin abi bu. Tutuyorum tutuyorum.
Düşecek baba düşecek. Lan yavaş şöyle.
Ha koy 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 koy. Bırak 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 tamam. Kaç para orası?
Ses var lan.
16.000. Güzel. Hop 1600'lük vazo.
Tamam.
Çık bakayım, sakın çarpma.
Bura iyiymiş, bura iyiymiş.
Şunun arasına sokabilir miyim?
O neydi lan?
Çok iyi yaptım ha.
Sesi duydunuz mu?
Yo.
Kaplan sesi geldi bir yerden amına.
Allah Allah.
Ya amına.
<clears throat>
Burada bir şey yok mu?
Bence bunu yanaştıralım şeye. Koymayalım.
Ya amına kodumu maymunu. Siktir git. Ben size diyeyim bir yerden bir kurt sesi mi, öküz sesi mi, bir şeyin sesi geldi.
Ananı sikeyim. Çocuk sesi geldi ha, dikkat. Abi koyma. Yanaştır kalsın. Gelin biraz. Bu neyin sesiydi lan? Bu şey değil mi abi? Uzun bacaklı.
Ha.
Ben bir araştırmaya gidiyorum. Şuradan chat'i açayım ya. Siktir git, seninle mi uğraşacağım ya.
Mahzen. Mahzen kanka. Mahzen buldum. Bu ne lan? Hoş. Chocolate. Kendi kendini patlattı.
Şunu şu yol üstüne bırakayım ya.
O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Vah ben bu sesi dedim işte oğlum.
Hayvan sesi var.
Ben duymadım amına koyayım gene.
Kanka çok sıkıntılı bir ses.
Buradan geldi sanki.
Şu ne lan? Lan var.
Hani buradan gidecek başka bir yer var mı?
Evet.
Başka bir yerde yok ki zaten.
Miş ya, evet evet.
Efekt sesi geldi sanki.
Ananı sik!
Bu ne lan?
Dikkat dikkat, o zehirli bir şey galiba.
Ananı sikeyim. Bayağı zehirli.
Büyü mü var lan burada?
Abi gidecek yer kalmadı.
Abi
Gelin gidelim amına koyayım.
siktir olun gidelim amına koyayım.
Canavar da yok zaten.
Lan orospu.
<laughs>
Ben de 2 saattir taşıyorum sanıyorum ya. Lan ne ipne lan. Elimden almış.
Mal gibi bakıyor ya bir de.
Elimden almış. Ben ne diyorum, nereye gitti bu am?
<laughs>
Mouse hiç bırakmadım ki dedim. Vay amına kodum.
Ay senin mikrofonunu sikeyim ben ya. Nasıl selam göndermişim ama Canok sana.
He lan fena ya. Ne ipne adamsın.
19K. Ama güçlendirmeler önemli beyler.
Abi vallahi çok önemli. Staminaları bu ne?
Güç alalım. Stamina yok. Güç al. Şu bir güç benim.
Ben de aldım bir tane. Ya Caner abi. Nerede amına koyayım güç? Diğer güç yok abi. Kayboldu Caner abi yüzünden.
Al kanka burada.
Tam buldum.
Range bu. Amına koydum.
Tam
Mala mina stamina. Attım buraya.
bu ne?
Bunu neyi neye bağladın amına koyayım?
Stamina değil ki bu. Abi durun sikeceğim şimdi bak kaldıracağım. Amına koyayım sizi sikmeyen. Sizi sikmeyen ne olsun. Ne yaptınız amına koyayım? Buraya bunu mu koydunuz? Şunu çıkart hele. Bunu alıyor muyuz Umut abi? Tumble Launch Upgrade diyor amına koyayım. Bunu ne yapacağız amına koyayım ya? Siktir et bunu. Bu Caner abinin işleri ha.
Lan. Ne oluyor?
Aa, tuttum seni amına koyayım. Aha, daha nah kurtulursun.
<laughs>
Umut abi. Bu ne amına koyayım?
O ne lan?
Oo.
Lan öldürecek beni amına sikeyim.
Saldır oğlum.
Tutun şunu ya. Harbiden öleceğim.
<laughs> O ne lan öyle?
Ne şey lan öyle?
Ya millete bunu yapamazsın amına koyayım. Anca bize yap. Bak bak her şeyi bastı. Kim o?
Vay gö. Bize hiç. Aa, gelin gelin şuradan bakın. Amına.
Bu saatten sonra.
Camdan baktınız mı lan hiç?
Yo.
Dışarısı gözüküyor amına koyayım.
Aa kafa adam.
Kafa adam. Sıçtık ya.
Hani oğlum bir şey yok.
Bir de burası en berbat yer amına koyayım.
Tamina mal amin.
Mala mina stamina. <laughs>
<laughs>
Bu ne lan? Burada bir şeyler var.
Abi buna göre gözüm yok bitiyor.
Ya sizin ananızı sikeyim.
Babacığım.
Cinler var. Amına kodumun cinleri sizi. Ben bir şey kırmadım.
Mala, mina, sita, mina.
Abimiz ölmüş.
Baba ne getirdi gördün mü? Dur onu biraz şereflendirelim.
Bu ne amına koyayım ya. Bunlar da çok.
Babiş gel gel oğlum gel la gel la gel kurban olduğum gel.
Ahmet şunu bir konuştur ya.
Duman. Amına koyayım yine trip atıyor ya. Siko.
Dumanda daha var mı?
Tamam o oradaysa. Ben bunu da buraya koyayım.
Caner emmi. Valla. Abi göt rahatsız olmuyor mu abi götün mesela? Demire değdiğin. Demire değince bak. <laughs> Şey, oyuncu koltuğu var değil mi? O da deriye de değiyor ya abi. Hani böyle bir rahatsız olmuyor mu? <chuckles> Deride.
Ahmet amını sikeyim.
<laughs>
Ananı sikim, ne alaka ya?
Harbiden bug'lı vurdu lan. Yeter seyret, ben çıkıyorum ya. Yapıyorum sen kucak.
Niye çıkıyorsun?
Caner alt F4 <laughs> kuşunu konuş. Kanka benimki hazır, istersen ben konuşturayım Caner.
Direkt alt F. Amına sikeyim ya.
Aa, yarrağımı yedin mi?
Sesi açayım nasıl ötecek?
Dağlar aman aman.
Bak şimdi bak Caner nasıl ötecek. Dur kuş sesi açayım ona.
Allah Allah.